Ben aslında e, bir e, öncelikle koyun çobanıydık. Askerden önce bu mesleğe ba- abim başladı. Biz yanında çırak olarak başladık. Ondan sonra pulluk, tamir, böyle demircilik yaptık. Pulluk, romuk, bu işi devam ettirdik. Bu karar içerisinde tanıdım var biraz e, eskilerden var ama şimdi şu an zor yani. Şimdi eş dost geri dönmesin diye biz bu işi yapıyoruz şimdi şu an. E, bir demire şekil vermek, demircilik o.
İsmim İsmail Karaduman, makine öğretmenliği mezunuyum. Kendi işimizle beraber çalışıyoruz. Şu anda bu iş yerimizde e, sıcak demircilik atölyesi bu bölüm. Biz burada çocukluk yıllarımızda e, demirci çıraklı olarak biz de yaptık. Yani ben sanat okulu mezunuyum, makine bölümü. Ama okuldan geldiğimizde devamlı e, sıcak demircilik işlerinde olsun, diğer işlerde olsun hepsinde çalışıyorduk. Bu mesleğimiz e, büyük amcamın bu işe başlamasıyla, çırak olarak başlamasıyla devam etti. Devamında babamlar beş kardeş de hepsi beraber çalışıyorlar. E, ikinci kuşak biz altı kişi, biz de aynı işi devam ettiriyoruz.